Merhaba arkadaşlar, Mert Hoca Yayınlarından yine güzel bir soruyla karşınızdayım. Aficionado testlerinden bir tane sorumuzu yine sizinle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, buradaki sorumuz güzel bir soru, hoş bir soru. Ee, böyle tek tek sorularla sınava kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Güzel sorular seçmeye çalışıyorum. Ee, bu da güzel sorular arasında. Şimdi soru şöyle diyor. Şekildeki işçi üç nokta iki metre yüksekliğindeki tavana makara sistemi kurmuştur. Makaranın tavana uzaklığı yirmi santimdir. Bu işçinin bir nokta iki metre uzağında bir kova makaraya takılmıştır. İşçinin ipi tuttuğu noktanın yerden yüksekliği bir nokta dört metredir. İşçi ipi tuttuğu noktanın yerden yüksekliğini bozmadan geri geri gidip kovanın taban düzlemini kendi elinin seviyesine getirince duruyor. Buna göre bu işçi kaç metre geriye gitmiştir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradaki yüksekliğimiz üç nokta iki metre. yirmi santimi burada olduğuna göre buradaki uzaklığımız üç metre olacak. Burası üç metre olarak geldi. Peki devam ettirelim. Şimdi burada önemli bir noktamız var. Buradan itibaren şuraya çizdiniz. Burayı çizdiniz. Toplam e, uzaklığımız şurası bir nokta iki metre. Şurası doksan, burası bir nokta dört metre. Burası bir nokta dört metre. E, geriye o zaman bir nokta altı metre kalacak. Toplamı üç metre olacağı için. on iki, on altı, yirmi üçgeni. Yani o zaman buradaki uzunluk iki olacak. on iki, on altı, yirmi üçgeninden dolayı iki. O zaman sevgili arkadaşlar, buradaki ipin uzunluğu, ipin toplam uzunluğu, bakın buradan itibaren ipin toplam uzunluğu üç metre buradan, iki metre buradan, beş metre olduğunu görüyoruz. Toplam uzunluk beş metre. Güzel. Şimdi bu belli bir, bir miktar geri gidecek. Belli bir miktar geri gidiyor. Buradan belli bir miktar geri gitti. Hiçbir şeyini değiştirmedi. Şöyle bir parça oluştu. Şimdi bizden istediği şey ne kadar geri gittiğidir. Ne kadar geri gittiğini söylüyor. Ee, şimdi tabi burada bir şey daha söylemiş mi bakalım. Ee, yirmi santimdir. Bu işçi bir nokta iki metre oldu. Kova makaraya takılmıştır. İşçinin ipi tuttuğu noktanın yerden yüksekliği e, bozmadan geri geri gidip kovanın taban düzlemini kendi elinin seviyesine getirince duruyor diyor. Kovanın e, yüksekliğini e, kovanın taban düzlemini kendi elinin seviyesine getirince duruyor diyor. Şimdi arkadaşlar bu belli bir miktar yukarıya kalktı. Burada bir nokta altı metre kaldığına göre toplam, yani ipin ucu artık burada. Buradan buraya kadar yine beş metre. İpin toplam uzunluğu beş metreydi. Değişen bir şey yok. bir nokta altı metre ise o zaman buraya üç nokta dört metrelik bir mesafe kalmış oluyor. E bu durumda şurada bir dik üçgen oluşuyor. Bu dik üçgende bir nokta altı, üç nokta dört. Böyle bir dik üçgenimiz var arkadaşlar. Burası bir nokta altı, şurası üç nokta dört. Şimdi e, Buna göre düşündüğümüzde e, ne olacak? Buradaki uzunluklara bakarsanız sekiz, on yedi, sekiz, on beş, on yedinin iki katının ona bölümü. iki katının ona bölümü. iki katını alırsanız on altı, iki katını alırsanız otuz dört. ona böldüğümüz zaman bir nokta altı şeklinde. iki katının ona bölümünden dolayı şuradaki uzunluğumuz toplamda üç metre olacak o zaman. Şurası toplamda üç metre. O zaman buradaki uzunluğumuz bir nokta sekiz metre kadar olacak arkadaşlar. Ne demiş? Ee, buna göre bu işçi kaç metre geriye gitmiştir diye soruyor. bir nokta sekiz metre geriye gitmiş olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde güzel bir soruyu sizinle paylaşmış olduk. Yine tabii ki e, böyle paylaşımlara devam edeceğiz. Eğer herhangi bir isteğiniz olursa videonun yorumlar kısmına yazarsanız en azından ona göre sorular çözmeye çalışırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.